Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım ve bugünkü modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim ve zili de aktif hale getirseniz attığım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben 4 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de turuncu, krem ve açık mavi kullandım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu 4 rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşili sevmiyorsanız çimende yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben 21 numaralı tığ kullanıyorum. Şöyle göstereyim. 21 numarayı tercih ediyorum arkadaşlar. Sizin eliniz 20 veya 22'ye yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Sonuç aynı olacaktır arkadaşlar. Değişen bir şey olmaz. Ve tığlamayı da 2 zincir çekerek oluşturdum ben. Şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağız. Öncelikle çimenini yapacağım arkadaşlar. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle araya yerleştirdiğim pırpırı anlatacağım. Bir zincir çekiyorum. Bir kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp 2 ve 2 çekerek kapattım. İkili trabzan yaptım. Ve 5 tane zincir çekip ikili trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir ve bir kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve 2 2 çekerek ikili trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir ikili trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan bir zincir ve bir kez doladım. Yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Ve 5 zincir çekerek ikili trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ben iki motifin arasına 13 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız. Yeniden bir zincir çektikten sonra bir kez doladım ve yine sıradakine giriş yapıyorum ve ikişer çekerek kapattım. Buraya pırpır yapmayacağım arkadaşlar. Yuvayı oluşturacağım ve buraya bağlayacağım. Tekrardan bir zincir çektikten sonra bir kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Ve ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve bir zincir çekiyorum. Bir kez doladıktan sonra yeniden sıradakine giriş yapıp sık iğne ile ikişer çekerek ikili trabzan yaptım.
Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir arkadaşlar. Modeli ters çeviriyorum ve tepesine pırpır yapmadığım ikili trabzanın tepesine giriş yapıyorum. Şöyle arada bir tane pırpır bırakıyoruz ve boş olana giriş yaptım tepeden ve sık iğne ile bağladım. Şimdi bir zincir çektikten sonra modeli tekrardan ön yüze çevirdim ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Şimdi 13 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 4, 6, 8, 10 ve 13. 13 tane zinciri yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 13 tane zincir çekiyorum ve 13 yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 7 tane yapacağım arkadaşlar. Aynı şekilde 13 tane zincir çekerek sık iğne işlemiyle yuvaya bağlıyorum. Şöyle sayayım. Bu 6. bir tane kaldı. Yine 13 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. Yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından bir zincir çektikten sonra son yaptığım ikili trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle bağladım ve bir zincir çektikten sonra bir kez doladım. Sıradakine giriş yapıp ikişer çekerek kapattım. Ardından 5 tane zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan bir zincir çektikten sonra bir kez doladım ve giriş yaptım. Sıradakine ve ikişer çekerek ikili trabzan yaptım ve yine 5 zincir ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle iki tane daha yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Şu da yeterli olacak.
Evet arkadaşlar, çimeni bu kadar. Şöyle elimle düzeltip şimdi motifine geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Motifimiz iki aşamadan oluşuyor. Ve şöyle hemen 13 tane zincir çekip 7 tane pırpır diyeyim arkadaşlar. Pırpır yapmıştım 13 tane zincirden oluşan. Hemen yanındaki 2 tane şu çimenlerde yaptığım ara boşluğuna yerleştirdiğim, öyle söyleyeyim. 2 taneyi boş bırakıyorum ve üçüncüye giriş yapıyorum motife yakın olan. Arkadaşlar ipimi öncelikle buraya sık iğne işlemiyle sabitliyorum. Ve ara geçişte 3 tane zincir çektikten sonra sıradaki 13 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve hemen 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum şöyle yandan. Ve sık iğne ile bağladım. Tepesine 5 zincirden oluşan pırpır yapmış oldum arkadaşlar. Ve ara geçişte 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıyorum. Yine 13 tane zincirden oluşan bölüme sık iğne ile giriş yaptıktan sonra tekrardan 5 zincir çekiyorum. Ve yine şöyle tepesine 5 zincirden oluşan pırpır yapmış oldum arkadaşlar. Ve ara geçişte 3 zincir, sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle tekrardan 5 tane zincir çekiyorum. Hemen yine 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum yandan. Şöyle dibinden giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Tümüne aynı işlemi yapacağım. İşlem aynı arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Ve yine 3 tane zincir sonuncu arkadaşlar ve giriş yaptım sık iğne ile. Ardından 5 tane zincir. Yine 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sık iğne ile bağladıktan sonra hemen sık iğnenin yanından giriş yapıyorum. Ve 5 tane zinciri sık iğne ile bağlamış oldum. Yine ara geçişte 3 tane zincir çekiyorum. Ve buraya şöyle 2 tane boş pırpır bırakmıştık arkadaşlar burada. Sağ tarafta bana göre. Şimdi sol tarafta da aynı şekilde 2 tane boş bırakıyoruz. Üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifin ilk aşaması bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım.
Evet arkadaşlar, ipimi yeniden bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve ipimi bağladıktan sonra ara geçişte 3 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. İpimi buraya sık iğne ile bağladım. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir 2 kez doladıktan sonra ikinci ara geçişte 3 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. O bölüme giriş yapıyorum. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi 4 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 1 ve 2, 3 ve bu 4 oldu. Yeniden 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve 1, 2, 3 zincir 2 kez doladım ve sıradaki 3 zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek kapattım. Şimdi 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 4 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 2 tane yapmış oldum arkadaşlar. Tümüne aynı işlemi yapacağım. Yine 3 zincir ve 2 kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıp dörtlü trabzan yaptım. Ve 5 zincir çekip sık iğne ile bağladıktan sonra 4 tane de sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Tümüne aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Farklı bir şey yok. İşlem aynı. Aynı şekilde devam ediyorum. Ve şimdi sonuncusunu yapacağım. Yine 3 tane zincir 2 kez doladım ve sıradaki 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp dörtlü trabzan yaptım. Ardından 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve 4 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum.
Ve bu dördüncü oldu. Yeniden aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Şöyle şunu da tersten yakacağım. Her zaman tersten yakacağız arkadaşlar ve tersten nemli bir bezle ütüleyeceğiz. Tüm oya modellerini tümüne aynı işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar. Şöyle elimle düzeltip göstermek istiyorum. Şu anda modelimiz ütüsüz. Modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi yine güzel duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ben ara boşluğuna da 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13 tane pırpır yerleştirdim. Siz sayıyı çoğaltarak ara boşluğunu istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız öyle yapacaksınız. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten yine çok güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi modelimiz yine şahane durdu. Ve ben modeli sizlere anlatırken şöyle iki renk kullandım son sırada arkadaşlar motiflerine. Siz tek renkle de yapabilirsiniz. Yine yazmanıza bağlı. Renklerini çoğaltabilirsiniz de yine tercih sizlerin arkadaşlar. Nasıl tercih ediyorsanız öyle yapabilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.